Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diamond 2 küme 4'teyiz. Bugün çok güzel çekilişimizi yaptık ve Twitch'te ilk defa rekorumu kırdım. 404 kişiye kadar çıktık. Chat o kadar kalabalıktı ki chat'teki yazılanları dahi okuyamadım. Çok çok katılan herkese teşekkür ederim. İki arkadaşa Fenek, bir arkadaşa da yeni bu starter pack verdik. Hayırlı uğurlu olsun dedik. Gerçekten çok güzel geçti ve aynı zamanda önümüzdeki ayın 24'üne tekrardan bir Fenek çekilişi yapacağız. Trade'e açık olan arkadaşlar Twitch'imize gelip Twitch'ten ünlem Fenek yazıp yine aynı şekilde katılabilirler. Şöyle çok fazla lafımızı uzatmadan direkt zaten golle başladık. Hemen 2S oyunumuzu yorumlayalım, dikkat edelim ve oynayalım. Şimdi şunu şuradan kesip şuraya gelir mi gelmez. Bizimki bu su da almadı gerçi ama biz yine böyle yapalım. Şu vurduğumuzda adam tutamayacaktır. Yerden bilerek sektirerek vurdum. Çünkü adam kaledeydi. Biri de arkamdan geliyordu. Şuradan sektirdiğim için ötekini de tutma şansı kalmadı. Arkadaki zaten yetişemezdi. Bu arada ilk golü de ben atmışım. Konuşurken anlamadım ama nasıl attığımı hatırlamıyorum bile. Uygun pozisyon alacağım. Şimdi ben şu adama gideceğim ama gidemedim. Değeceğini zannetmiyorum onun. Çünkü havaya kalktığında çok fazla açtı topu önünden. Kaçırdığı çok belliydi yani. İlk dokunuştan sonra devamını yapamadığı çok belliydi. Kendi arkadaşını biraz fakeledi yani kısaca. Bunu arkadakine saldık zaten. Şimdi şöyle ince dokunayım dedim ama çok ince kaldı. Yukarıdan sekecek. Ama boostum yetmediği için sadece kesebildim.
Gene pozisyonumuza dikkat ediyorum. Adamımız denedi. Bana göre avantajlılar. Hala gitmiyorum. Şöyle yapacağım. Arkadan çünkü bir adam uçuyordu. Küçük küçük boostları toplamaya devam ediyorum. Şimdi benim için biraz riskli. Arkadaşı vursaydı çok güzel olacaktı onlar için. Şimdi bizimkine uçsaydı gol atabilirdi aslında ama uçmadı. Boostumuz az. Buna dikkat etmem lazım. Orada bütün adamları bozduk. Vuracağı yöne doğru gideceğim ama harbiden enteresan bir vuruş yaptı. Kendi adamıma salmam gerekiyor. O topu atlamamam lazım. Gidiyormuş gibi yaptım yine. Şöyle yapalım. Direkt keseyim ben buradan. Hiç riske girmeyeyim. Ustum olmadığı için yetişemedim. Lan geçmez dedim ama geçirdi ya çocuk, helal olsun. Çok arkama geldi. Yani açım çok kötü olduğu için yapacak bir şey yoktu o pozisyona. Allah Allah. Açısını iyi kapattık. Yemiş olabiliriz.
Burada dedim en azından kesmeye çalışayım ama adamın da tam önüne çarptığı için pek yapacak bir şey kalmadı. 19 saniye var. Çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Sadece biraz daha dikkatli oynarım. Şans biraz ama ah, şunu gol atabilseydik güzel olacaktı. <laughs> Dedim bir deneyeyim. Olursa girsin, olmasa da yapacak bir şey yok. Zaten süre kalmamıştı. Tekrar aratalım maçımızı. Diamond 2 küme 4'teyiz. Sanırım bu maçı alırsak Diamond 3'ün küme 1'ine atacaktır diye düşünüyorum. Diamond Ligi'nde gördüğünüz gibi hani iyi bir oyun takibi. Biraz yeterli olabiliyor. Biraz da çıktığınız toplarda kaçırmamanız lazım. Şanssızlığınız olmazsa yani çok rahat zorlanmadan oyunu kazanırsınız. Yanınızdaki adam çok saçma gelmediği sürece. Geçen oyunda biliyorsunuz gelen adam o kadar zorlamıştı ki gerçekten şansı aldık yani. Full defans yapmama rağmen ne yapması iyi olmadı. Orada şuradaki adamı pas gibi denedi ama değmeseydi daha hayırlıydı. İkisinin de beyni yanınca bana free bir top kaldı orada. Yani burada Diamond Ligi'nde çok hata olduğu için karşı tarafın hatalarını bekleyip hatalarından faydalanabilirsiniz. Oğlum TDC senin içinden geçerim çocuk. Flick atacak çok belli. Flick atmayıp düz taşımayı tercih etti. İçimde kaldı. Patlatmasam olmayacaktı. Orada drift atmak istemedim. Çünkü vaktim yoktu.
O çocuğu bilerek patlatıyorum gıcıklık olsun diye. Yetişebilir miyim bilmiyorum ama çok zor. Çok kötü sekti. Yani çok kötü aralarından sıkıştı yani. Bu sefer çıkmayacağım. Benimkine gerçekten çok fazla güvenmiyorum. Oo, zıplaması lazım topun, zıplamadı. Bizimki ona çıkmamalıydı. Neden çıktı ki? Bilerek saldım yani. Vursam sekecekti ve bize doğru dönecekti. Ama yani. Ohoho. İnce dokunuş yaparım dedim, olmadı. Bizim çocuk bayağı bir hatalı oynuyor. Bayağı bayağı yani. Çok güzel bir araba kontrolü gördünüz. Boostum olmadığı için de çok saçma vurdum orada. Pas atacaktır. Of. Evet, birazcık kötü oynamaya başladık şu an. Biraz da bizim şansımıza seksin. Değecektir. Güzel bir top kaldı.
Bizim çocuğa helal olsun. Çok iyi pas çıkarttı oradan. Şu an skor farkında çok aşırı bayağı bir fark açmışız. Bizimki hiçbir işe yaramamış ama yaptığı pasla yine de işe yaradı yani, öyle söyleyebilirim. Puanı yok ama pek sıkıntı da olmadı o kadar. Hadi be, onu yeseydi güzel olacaktı. Vurur diye direkt blok atladım. Çocuk da vurmadı. Aa, boostum yok. Bir 10 boostum daha olsa kesin değerdim ona. Küçük bir dokunuşla. GG diyelim. Aa, biraz böyle bizim için ortada bir maç olsa da, hatta hatalarımız bile olsa da yine de iyi bir oyun çıkarttık. Karşı tarafta yani iyi oynadılar aslında, ortalama oynadılar ama hani o atağı yapacak bir adam yoktu içlerinde. Hani çok ortalama kaldılar. Güzel 2-1 galibiyetle, yani 2 galibiyet birden Diamond 3'e çıkmış olduk ve şampiyon serisine doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Dediğim gibi çekilişimizle alakalı bilgi için Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Discord kanalında sanırım linkte bir sorun varmış. Bugünden itibaren yenileyeceğim tekrar bir. Eğer bir sıkıntı olursa Twitch'e gelip Twitch'ten ünlem DC ya da ünlem Discord yazıp da Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Şimdilik kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşçakalın.